1000 dolar da depozito. O konuda bir şey söyleyemem efendim. Remzi Bey gelince ben sizi aratırım. İyi günler.
Merhaba Esma.
Merhaba Mehmet Bey. Remzi Bey gelmedi.
Olsun. Biz seninle ne güzel sohbet ediyoruz, değil mi?
Remzi Bey artık gelmez.
Daha iyi. Senin gibi güzel bir kızla konuşmak varken.
Geç oldu. Ben burayı kapatıp çıkacağım Mehmet Bey.
İyi. Beraber çıkarız.
Beraber mi?
Hı hı. Arabam var. İstersen seni evine kadar bırakayım. Hı?
Lütfen. Hiç gerek yok. Ben giderim.
Olmaz. Sokaklar senin gibi güzel bir kız için çok tehlikeli. Hadi gel bırakayım. Hadi. Hadi. Gel.